Merhabalar, ben Baran. Bugün hızlıca kapıdaki Nizamiye'deki kart okuma sisteminden aldığımız verilerle güvenlik vardiya takip sistemini nasıl oluşturabiliriz, onu anlatmaya çalışacağım. Bir mail ilettim. Bu mailde de belirttiğim üzere bu sistemimiz, işlemimiz üç aşamadan oluşuyor. Öncelikle bu Nizamiye'deki kart okuma sisteminden gelen veriyi temizlememiz gerekiyor. Çünkü bu veri içerisinde çok fazla yanlış okutulan kart ya da okutulması unutulan e, durum olabiliyor. Sonrasında vardiyaları tespit edeceğiz. Hangi saat aralığında giren insanlar e, hangi vardiyalara eşleştirilecek, onu belirleyeceğiz. Sonrasında da bu oluşturduğumuz veriden pivot table oluşturup e, istediğimiz sonuca ulaşacağız. Veriyi temizlerken dikkat etmemiz gereken hususları burada belirttim. E, çıkış veya giriş okutması unutulmuş olabiliyor. Böyle bir durumda hemen o boşluğ, boşluğa e, çıkış veya giriş okumasını koymalıyız. Burada önemli olan şey e, saati yazarken giriş, yani vardiya başlangıç saatini ya da vardiya bitiş saatini yazmalıyız. Çıkış okutma birden fazla kez okutulmuşsa ya da giriş okutma birden fazla kez okutulmuşsa oradaki fazlalığı silmeliyiz ve bir satıra düşürmeliyiz. Ve son olarak da vardiya beş için, yani sabahtan başlayıp geceye kadar giden vardiya için öğlen üç buçuk civarlarında çıkış ve giriş işlemi yapılıyor anladığım kadarıyla. Bu aradaki çıkış ve giriş işlemini de silmeliyiz. Yani vardiya beş için yalnızca yedide giriş ve saat yirmi iki civarında çıkış işlemleri kalmalı. Şimdi bu isim, bu işlemleri yaptıktan sonra da e, veride göreceğimiz boş isim sütunlarını da silmemiz gerekiyor. Şimdi bu işlemden başlayalım. Elimizdeki veriyi burada görebiliyoruz. E, direkt olarak ben de şu anda bir Ocak'tan yirmi beş Ocak'a kadar olan veri var. Zaman aralıklarımız, hangi departmandan geldiği, e, isim soyisim, nizamiye çıkış okuyucusu veya giriş okuyucusu verisi ve burada da personel listemiz var. Buradaki sütunları komple silebiliriz. Şu an için ihtiyacımız yok. Şimdi verimizi temizlemeye başlayabiliriz. Veriyi temizlerken bize kolaylık olması adına giriş ve çıkışları ayrı renkler olacak şekilde, e, listeleyebiliriz. Bunun için buradaki sütuna geliyoruz. Conditional Formatting diyoruz ve sonrasında buradan eğer benim verim, e, çıkış, e, nizamiye çıkış okuyucusuysa bunu kırmızı yap. Eğer benim verim, hemen şuradan equal to'dan nizamiye giriş okuyucusuysa bunu mesela yeşil yap diyoruz.
Bu bizim nasıl işimize yarıyor? Hemen gösteriyor olacağım. Mesela burada iki kez giriş yapılmış, iki kez üst üste çıkış yapılmış, iki kez üst üste giriş yapılmış. Bu çok daha kolaylıkla bu tarz şeyleri görmemize yardımcı oluyor. Şimdi veriyi temizlemeye başlayalım. Sadece bu renklere bakarak temizlemeyeceğiz tabii ki. Teker teker buradan yukarıya doğru e, okuyup kontrol etmemiz lazım. Saatleri aynı gün içerisinde e, giriş çıkış yapılmış mı, unutulmuş mu vesaire gibi. Şimdi mesela e, hemen şöyle tarıyorum yukarıya doğru. Burada bir sıkıntı gözüme çarpmadı. İkinci kişiye geçiyorum. Mesela burada e, dokuzunda iki kez çıkış yapıldığı gözüküyor. Saat on altıda giriş yapılmış. on altıyı kırk yedi geçe çıkış, on altıda kırk yedi iki saniye sonra çıkış yapılmış ve beş saniye sonra tekrar çıkış yapılmış. Şimdi bu bizim için aslında kullanılabilir bir veri değil. Dolayısıyla burada eğer biliyorsak gerçekte ne olduğunu, e, onu buraya eklememiz gerekiyor. Eğer bilmiyorsak bunu buradan silmemiz gerekiyor. Hemen başka bir e, hata arıyorum. Mesela burada iki kere üst üste çıkış yapılmış. Bakıyorum dördünde saat on beş elli üçte ve hemen ardından iki saniye sonra tekrar çıkış yapılmış. Bu satırlardan birini de siliyorum. Aynı şekilde iki kere giriş yapılmış gözüküyor. Aynı gün içerisinde girişler ve bunlardan bir tanesini de aynı şekilde sildim. Bu şekilde taramalarımı yapıyorum. Ee, şu tarz şeylerle de karşılaşabilirim. Mesela yirmi üçünde sabah yedide çıkış yapılmış, sonra on beşte giriş yapılmış, sonra yirmi ikide tekrar giriş yapılmış gözüküyor. Fakat yirmi üçünde on beşte giriş ve yirmi ikide çıkış yapıldıysa, yani ben bu, e, Melih Bey'in burada üçüncü, ikinci vardiyayı yaptığını biliyorsam bunu şu şekilde düzeltmeliyim. Hop, pardon. Bu şekilde düzeltmeliyim. E, sonrasında hemen bakmaya devam ediyorum. Mesela yine Melih Bey'in ard arda iki tane çıkışı bulunuyor. Burayı da alıyorum, siliyorum. Ee, ya da burada mesela on birinde, on bir Ocak'ta Melih Bey giriş yapmış ama çıkış yok. Şimdi buna çıkış eklemek zorundayım ki sistemi devam ettirirken, e, bu gözünden kaçmasın ve sisteme sıkıntı yaratmasın. Hemen buraya geliyorum. Üstüne bir satır ekliyorum. Ve bu satıra Melih Bey'in burada saat kaçta çıktığını biliyorsam eğer, şunu alıp üste kopyalıyorum. on birinde diyelim ki saat bir vardiyası, vardiya biri yaptı ve saat on beş otuz civarlarında çıktı.
Bunu buraya yazıyorum. Aynı şekilde giriş kısmında çıkış yapıyorum. Mesela üçünde aynı şekilde bakıyorum hemen. Ard arda girişler yapılmış. Burayı da siliyorum. Bu şekilde bütün verimi aslında temizliyorum. Gözümden kaçan yerler olabilir. Bunları daha sonra da ayıklamaya çalışacağız. Ee, ama önemli olan olabildiğince veriyi temizlemeye çalışmak. Mesela burada kafa karıştırıcı, kafa karıştırıcı bir durum var. Bu işin de üstüne gidip e, sorup aynı şekilde temizliği yapılabilir. Bütün veriyi temizliyorum bu şekilde. Bütün veriyi temizledikten sonra benim gördüğünüz gibi sadece isim içeren sütunlarım var. Ama ben bu isim içeren sütunlarımı istemiyorum. Şimdi bunları ayıklayacağız. Bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. Ee, sol üst şeye geldim, hücreye. C T R L Shift'e bastım. Sağ şeye bastım. Sağ oka. Ve sonrasında C T R L Shift'e basılı tutarak alt oka bastım. Ve bütün bu tabloyu içine alan bir alanı taradı. Şimdi sağdan filtrele diyorum. En yukarıya çıkıyorum. Ve herhangi bir klasmanda blank olan, yani boş olan kategorileri seçiyorum. Buradaki veriler şu an için benim kullanabileceğim veriler değil. Temizliği yaparken, yani deminki işlemi yaparken buradaki verilerden de yararlanılabilir. Bütün bu boş olan e, satırları şu şekilde siliyorum. Şimdi elimde sadece dolu olan satırlar var. Bu şekilde. Şimdi tarihlerimi ayırmam gerekiyor. Çünkü bu kullanabileceğim bir tarih formatı değil. Bunun için burada bütün bu e, sütunu alıp yan tarafa kopyalıyorum. Elimde e, gün, ay, yıl şeklinde ve saat, dakika, saniye şeklinde tarihler var. Bunu ayırmak için bu sütuna tıklıyorum ve data kısmından, veri kısmından text to columns, yani satırlar, e, sütunlara böl seçeneğine tıklıyorum. Bana diyor ki belli bir ayıraçla mı ayırmak istersin yoksa sabit aralıklarla mı ayırmak istersin? Belli bir ayıraçla ayıracağım. Neye göre ayırmak istersin diyor. Diyorum ki boşluğa göre ayırmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi bana aradaki boşlukları baz alarak e, bu veriyi üçe ayırdı. Şu sıfırlara ihtiyacım yok. Burayı sildim. Elimde tarihler ve saatler var. Bu tarihler ve saatleri de aynı demin yaptığım gibi daha da ayıracağım.
Tarihler kısmına geldim. Tekrar ayır dedim. Yine belli bir ayıraça göre ayır dedim. Ve benim ayıraçım burada nokta. Amacım günleri elde edebilmek. Ve gördüğünüz gibi bana tarihler olarak verdi. Ama mesela doksan, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz beş gibi tarihler gösteriyor. Bunların hepsini seçip Home kısmından veri türünü genele çevirdim. Ve buradaki, e, bütün tarihler normale döndü. yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört şeklinde olan şeyin şu anda sadece günlerine ihtiyacım var. O yüzden burayı siliyorum. Bunun başlığını da değiştirebilirim. Şimdi aynı şeyi saatler için de yapıyor olacağım. E, data kısmında text to columns, yine bu sefer noktaya göre değil, iki noktaya göre ayır dedim. Bitir dedim ve bana deminki gibi, e, veriyi verdi. Home kısmına geldim. Yine genel olarak istiyorum dedim bunu. Saat, dakika ve saniye olarak elimde veri var. Bunları siliyorum. Elimde sadece saat verisi kalıyor. yirmi beş Ocak'ın saat yedisinde giriş yapıldığını, yirmi dört Ocak'ta saat yirmi ikide giriş veya çıkış yapıldığını buradaki işlemlere göre görebiliyorum. Şimdi bundan sonra, e, hangi giriş ve çıkışların hangi vardiyalara denk geldiğini bulacağız. Bunun için de bir formülümüz var. Bu formülde aslında şu anda mailde belirtilen şeyleri yapıyorum videoda da. E, aşama aşama. Bu aşamadayız ve gün ve saat olarak ayırdık. E, aşağıdaki formülü gelip her bir, e, şeyin, her bir satırın bittiği yere yazıyorum. Şimdi bunu yazdığımda şunu görüyor olacağım. Hücrelere tıklarsanız eğer hangi renkleri sorduğunu görebilirsiniz. Burada şunu diyor. Eğer benim bulunduğum satır nizamiye giriş okuyucusuysa işleme devam et. Eğer değilse bu satırı boş bırak diyor. Şöyle uzatayım hemen görün siz de. Eğer nizamiye giriş okuyucusuysa ve üstümdeki satır nizamiye çıkış okuyucusuysa, yani şurada olduğu gibi ise, benim saatime bak. Ben yirmi ikide girip saat yedide çıktıysam o zaman benim vardiyam üçtür. Eğer ben yirmi ikide girip, e, pardon hemen şu şekilde değiştirelim burayı. Mesela yedide girip saat on beşte çıktıysam benim vardiyam birdir. Eğer ben yedide girip saat yirmi ikide çıktıysam benim vardiyam beştir gibi, e, bu şekilde bunları otomatik olarak ayırıyor. Hemen orijinaline çevirelim. Veride yanlışlık olmasın. Şimdi buradaki denklemi bütün aslında hücrelerimize uyguluyoruz.
Eğer e, hücreler farklı olursa demin bahsettiğim mantıkla buradakilerin yeri değiştirilebilir. Gördüğünüz gibi bir üst satırına bakıyor ve nizamiye giriş çıkış okuyucularını soruyor ve e, saat farklarına bakıyor. Aynı zamanda herhangi bir hata olmaması için aynı iş, isime mi bakıyorum diye soy isimleri de check ediyor. Eğer bu soy isim alıcı, bu soy isim Gülse e, o zaman işleme devam etmiyor. Şimdi bunu bütün satırlar için yapalım. Tamam. Şimdi burada e, sayılardan farklı olarak hata ve diğer olarak önümüze çıkan şeyler var. Bunlara bakalım. Hatalar nizamiye giriş okuyucusu olup üstüne nizamiye çıkış okuyucusu olmayanlar. Yani aslında veriyi temizlerken gözümüzden kaçan şeyler. Normalde gidişatımız bu şekilde olmalı ama burada gözümüzden kaçan bir şey var diye bize söylüyor. Diyor ki bu girişin çıkışı yok, bu girişin çıkışı yok, bunlara çıkış ekle. Diğer dediğimiz seçeneklerse e, bizim belirttiğimiz saat aralıklarına uymayan seçenekler. Mesela burada e, Gökhan Bey saat yedide yirmi beş Ocak'ta saat yedide girmiş ve yirmi beş Ocak saat yedide çıkmış gözüküyor. Dolayısıyla bizim böyle bir aralığımız olmadığı için buraya da diğer diyor. Bunları teker teker elimizle düzeltmemiz gerekiyor. Mesela Gökhan Bey'in bu yirmi beş Ocak'taki giriş çıkışları e, mantıklı olmadığı için şu şekilde, bir saniye, buradan delete'e basarak bunları sildim. Bu şekilde aynı şekilde bu hataları da düzelteceğiz. Buraya yeni satırlar ekleyeceğiz ya da kolaysa eğer mesela buraya bir, buraya iki gibi elimizle yazıyor olacağız. Bütün bu hataları düzelttikten sonra, şu anda ben düzeltmekle uğraşmayacağım. Elimizde şu şekilde boş hücreler olacak. Bu boş hücreleri verimizden silebiliriz. Buraya da vardiya yazalım. Şimdi biz zaten bu hataları ve diğer kısımlarını manuel olarak ayıkladıkça, şu şekilde göstereyim. Hata ve diğer kısımlarını manuel olarak ayıkladıkça bizim elimizdeki bu hatalar ve diğer kısımları siliniyor olacak. E, yerlerine sayılar geliyor olacak. Şu şekilde bir, iki diye şimdilik yazalım. E, teker teker hepsini yapmak istemiyorum. Dolayısıyla şuradan bir kısa yol yapacağım. Bu normal uygulamada yapılması, yapılmaması gereken bir şey. E, şu anda sadece zamandan kazanmak için yapıyorum. E, bütün bu hata ve diğer kısımlarını düzelttiğimizi varsayarak şuradan sileceğim.
Siz tabii ki e, bunların hepsini düzelteceksiniz. Bu şekilde silme gibi bir şey yapmayacağız. Şimdi bizim elimizde artık alem alıcının giriş, her bir giriş bilgisi için hangi gün girdiği, saat kaçta girdiği ve o günkü vardiyası var. Bunları bir e, listede toplamamız gerekiyor. Bunun için benim artık çıkış bilgilerine ihtiyacım yok. Boş olan verileri ve çıkış bilgilerini gitmesi için filtreliyorum. Şimdi e, isimleri birleştireceğim. Alem alıcıyı, Ercan e, Çerçi'yi aynı hücre içinde görmek istiyorum. Türkçe'de birleştir olarak geçen, hatta bir yan tarafına yapayım. İngilizce'de formülü concat olan formül kullanıyoruz. İlk hücremizi seçtik. Noktalı virgül ya da virgül Türkçe kullanıyorsanız. Bir tane daha. İkinci hücremizi seçtik. Araya da boşluk olması için e, bu şekilde tırnak arasında boşluk bıraktık. Şimdi bunu yaptığımızda bu tek bir hücrede artık birleşmiş oldu. Ve bütün e, şeyler için, bütün isimler için aynı işlemi aşağı kadar çekerek uyguluyoruz. Şimdi elimizde sırasıyla isim soyisim, hangi gün, hangi vardiyayı yaptığı bilgisi var. Bir tane daha buraya sheet açıyor olacağım ve bütün bu işe yarar bilgileri bu sheet'e çekeceğim. Öncelikle isim soyisim bilgisini çekelim. Sonrasında e, hangi gün olduğunu çekelim. Ama bunu yapıştırırken sadece değer olarak, sadece value olarak yapıştırmaya dikkat edin. Sonrasında ise hangi vardiya olduğunu bilgisini çekelim. Bunu da aynı şekilde value olarak yapıştırmamız gerekiyor. Buraya da isim soyisim yazalım. Bu şekilde işimize yarayacak olan bilgileri buraya çekmiş olduk. Şimdi bu bilgileri kullanarak pivot table oluşturacağız. Ee, bunun için bilgilerin olduğu bölgeyi seçmem gerekiyor. Yine C T R L Shift sağ klik, sağ e, tuş ve aşağı tuşa basarak bunu yaptım. Insert ya da ekle kısmına geliyoruz. Sonrasında buradan pivot chart ve pivot table'ı seçiyoruz. Sonra yeni worksheet'e ekle diyoruz ve bu şekilde pivot chart, pivot table'ımızı oluşturmuş oluyoruz.
Burada e, bu bunları hangi bölümlere eklediğimiz önemli. Günleri bu kısma, isim soy ismi bu kısma, vardiyaları da bu kısma ekliyoruz. Burada aslında bir hata ayıklama işleminden daha bahsetmiştik. Bunu silebiliriz. Kullanmayacağız. Bir hata ayıklama işleminden daha bahsetmiştik. E, o da burada. Burada bize vardiyaları ne olarak işlememizi istediğini soruyor. Eğer count olarak çıkmazsa buradan ayarlar kısmından count seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Ali Kara'nın on iki Ocak'taki verisi iki vardiya içeriyor. Aynı şekilde bir, iki, üç Ocak'taki verileri de iki vardiya içeriyor. Ama bizim her gün bir vardiyaya ihtiyacımız var. Eğer veriyi temizlemiş olsaydık her gün bir vardiya olarak bunları ayıklamış olduğumuzu görebilecektik. Şimdi bu veriyi çektiğim yere gidiyorum ve Ali Kara'ya gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir Ocak'ta hem bir hem iki vardiyası, iki Ocak'ta hem bir hem iki vardiyası, üç Ocak'ta hem bir hem iki vardiyası olduğunu görüyorsunuz. Şimdi deminki yere gideceğim tekrar. Olayı daha iyi anlayabilmek için. Pardon. Neden çıkarmadım? Heh. Gördüğünüz gibi bir Ocak'ta Ali Kara e, saat yedide giriş yapmış ve hı, çok pardon. Şuradan çıkışları da görelim. Daha iyi anlayabilmek adına. Manuel arayacağız galiba. Ali Kara bir Ocak'ta e, saat yedide giriş yapmış. on beşte çıkış yapıp sonrasında bir dakika sonra, yani dört saniye sonra tekrar giriş yapmış. Sonra akşam çıkmış. Buradan aslında veriyi temizlemiş olsaydık e, bu Ali Kara'nın bugün üç vardi, pardon beş vardiyası yaptığını, dolayısıyla şu aradaki on beş buçuk civarındaki giriş ve çıkışların olmaması gerektiğini, dolayısıyla burayı silmemiz gerektiğini anlardık. Bunu yaptıktan sonra aynı şekilde burada nasıl bir vardiyasını sildiysek, şurayı da silelim hemen. Ee, burayı da böyle çekelim. Buradaki bir vardiyasını nasıl beş yaptıysak ve iki vardiyasını sildiysek deminki sheet'e de gidiyoruz. bir Ocak'ta iki vardiyasını siliyoruz ve buradaki vardiyasını beş yapıyoruz. Aynı işlemi diğerleri için de yapıyor olacağız.
Buradaki bir vardiyalarını beş yapıyorum. Şimdi pivot table'ıma gidiyorum ve sol üstten refresh diyorum. Yenile diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki hata düzeldi. Aynı şeyi gözümüzden kaçan her bir iki için yapabiliriz. Gidip kontrolünü sağlayabiliriz. Sonrasında e, gerçekten bunların eksiklerini giderdiğimizi düşünelim. Sonrasında tekrar ayarlara geldik. Sum dedik, toplam dedik ve gördüğünüz gibi burada bütün e, güvenlik ekibinin hangi gün hangi vardiyayı yaptığı gözükebiliyor. Mesela Adnan Bey ilk günlerde ikinci vardiya, sonraki günlerde birinci vardiya yapmış. Aradaki günlerde ya verimiz yok, çok pardon, ya verimiz yok ya da o gün çalışmamış demek oluyor. Eğer e, uymayan bir durum varsa normaldeki şeyle, e, tabloyla onun üstüne gidilip tekrar şey yapılabilir. Tekrar veri incelenebilir. Şuradaki grand total'e ihtiyacımız yok. Bunu silelim. Bunu silelim. Artık sona çok yaklaştık. Daha iyi görebilmek adına şuraya çerçeve ekleyebiliriz. Şu şekilde. Ee, burayı küçültebiliriz. Hatta hepsini şöyle biraz açalım. Şimdi e, bizim istediğimiz kısma yavaş yavaş geliyoruz. Şunu da silelim. Durmasın. İstediğimiz kısma yavaş yavaş geliyoruz. Burada mailde de bahsettiğim formülleri kullanıyor olacağız. Ee, hangi şeyin, özür diliyorum. Hangi gün hangi vardiyanın toplam kaç kişi tarafından yapıldığını görmek istiyorum. Dolayısıyla gelip bu verileri buraya koyuyorum. Şöyle daha iyi görmek için açalım. Bu veri diyor ki yukarıdaki sütunu tara ve yukarıdaki sütunda e, eğer kaç tane bir varsa o kadar bir sayısını bana yaz diyor. Öndeki işlemleri kaldıralım. Sadece eşittir kalsın. Ve buradaki şeyi de, boşluğu da B beş B elli olarak değil, bizim tablomuzdaki boşluk olarak ayarlayalım. Şu şekilde. Şimdi e, bir Ocak'ta altı kişi bir vardiyası yapmış sonucu çıkıyor bundan. Aynı şekilde buradaki boşluğu kopyalayabiliriz. Buraya da bu boşluğu koyalım. Alt taraflar için de aynı şeyi yapalım.
Bu sayede her bir vardiya sayısını aslında bulabilmiş olduk. Toplam vardiya sayısını bulabilmek için de bir, iki, üç ve dördüncü vardiyaları toplayıp beşinci vardiyayı da ikinci ile çarparak onlarla topluyoruz. Toplamda yirmi dokuz kişinin burada vardiya yaptığını görüyoruz. Ee, şunları şöylece daraltabiliriz. Çok daralttım. Özetle toplama işlemimiz de bu şekilde. Ee, sonrasında bu function'ları sağ tarafa doğru çekerek büyütebiliriz. Şimdi e, buraya birinci vardiya, ikinci vardiya şeklinde vardiyalarımızı da yazabiliriz. Burası da toplam sayımız. Bu şekilde. Son olarak da bu tabloyu renklendirmek istersek eğer renklendirmemiz mümkün. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Tabloyu seçiyorum. Sonrasında Conditional Formatting kısmından New Rule diyorum. Ve buradan iki renk, üç renk ayarıyla minimum bir, ortada yani şurada üç ve maksimumda beş olacak şekilde renklerimi de buradan istediğim gibi seçebilirim. Turuncu olsun mesela burası. Burası mavi olsun. Ee, bu şekilde renklendirmemi de yapıyorum. Çok daha rahat olarak görebiliriz. Renkleri dediğim gibi istediğimiz gibi seçebiliriz. Genel olarak bu şekildeydi. Herhangi ekstra bir sorun olursa bana her zaman barang et sabancı univ nokta edu buraya yazayım. Hop, büyük harf. Veya beş yüz kırk iki sekiz yüz iki elli dört seksen iki numarasından ulaşabilirsiniz. Bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için.